Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hangi, hangi gazete olarak?
Evrensel Gazetesi'nden geliyoruz.
Güzel.
Elif ben, Yalçın.
Merhaba, memnun oldum.
Ee, iyisiniz.
Teşekkür ederim. Siz de nasılsınız? İyi olmaya çalışıyoruz.
İyiyiz biz de. Evet, gördük sosyal medyada da.
Evet.
Eşi Süheyla Hanım.
Kira muhabbeti var.
Bayağı var <laughs> yani.
Evet, evet. Kira mağduru var.
Ya ben değil de televizyona baktık. Televizyonda demin millet perişan durumda ya. Elektrik kesinler, suyun kesinler.
Evet, evet.
Bu ne olacak?
Antalya'da çok ciddi bir sorun. Siz çalışıyorsunuz hala.
Evet.
Emeklilik daha henüz yok.
Olamaz.
Anladım.
Olamam da.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, Evrensel Gazetesi'nden Elif Hanım ve e, arkadaşı Yalçın Bey, Mustafa Özkalender, Süheyla Özkalender evini, çiftinin evlerinde mağduriyetleri hakkında röportajlar için buradayız. Bizi izlemeye devam edin. Cesur olun. Gazetecilere röportaj vermekten çekinmeyin arkadaşlar. Bu arkadaşlarımız da bizim mağduriyetimizi gündeme getirip sesimizi duyurabileceğimiz her yere ulaştırmaya çalışıyorlar. Ben şahsım Musa Yaşar olaraktan grubum adına teşekkür ediyorum Elif Hanım, Yalçın Bey.
Rica ederiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.